Videoya hoş geldiniz. Bu videoda size Vue'nun 3.1.4 ve 3.1.3'te gelen yeniliklerinden bahsedeceğim. Aslında 3.1.3'te gelen yeniliklerden bahsedeceğim. Değişiklikler oldu ve 3.1.4'te çıktı ondan sonra. Onda da bazı bug'ları düzelttiler. Belli bug'lar vardı bazı. Ama 3.1.3 bize güzel yeni olaylar veriyor. Başlayalım. Burada parts only falan var ama bizi ilgilendiren kısma geliyorum ben şimdi. Birincisi, biliyorsunuz ki ben derslerimde hep ref sugar kullanıyorum. Yani normal ref yazmak yerine hep reflerimi ref 2 nokta diye yazıyorum. O da nasıl oluyordu? Buradan import from Vue'dan ref'i alırız. Burada const my value eşittir ref deriz mesela. Kadir olsun. Ve Kadir'i değiştireceğimiz zaman my value nokta value eşittir Ahmet yaparız. Ve alacağımız zaman da tekrardan my value nokta value deriz. Çünkü bu bir proxy'dir. My value proxy, value de onun değeri oluyor. Yani proxy'ler izlenebilen değerlerdir böyle. Gözlemci gibi olabilen. Normalde Vue bunu kullanıyor ama ben ref sugar kullanırken ref 2 nokta deyip my value, tabi üstteki ref'e gerek yok. My value eşittir Kadir deyip bunu sonradan my value eşittir Ahmet yapabiliyorum. Ama bunun mesela watch ile kullanırken sorunları oluyordu. Watch orada mı import etmiş? Hadi bakalım. Şurada bir şunu da yapalım. Buna sonradan geleceğim. Buna sonradan geleceğim ne olduğuna. İşte burada my value dedik. Watch'ta izlerken watch'a her zaman ref vermemiz gerekiyor. My value verdiğimiz zaman sadece değerini veriyoruz. Vue otomatikman buraya value koyuyor ama watch ile izlerken biz buraya direkt doğrudan ref'i vermemiz gerekiyor. O yüzden başına dolar koyuyoruz. Çünkü normal ref'lerin başına dolar koyduğunuz zaman yani ref sugar'ların, ref şekerlerinin nokta value alabiliyorsunuz. Tabii böyle de yapabilirsiniz. Bir tane fonksiyona bağlayıp my value da diyebilirsiniz. Şimdi bu ref sugar'ın olayı buydu. Bazı yerlerde ref sugar hiç çalışmıyor. Expose'da falan. O yüzden onu da geleceğim sonraki videoda. Şimdi değişikliklerden biri ref sugar'ın değişimi. Ref sugar artık deneysel değil. Var artık ama aktif edilmesi gerekiyor. Nasıl aktif edilir? Ben şu an Vite kullanıyorum ve Vite kullanırken biz burada Vitejs plugin Vue kullanıyoruz ve siz de bu projeye Kadir Yazıcı'dan ekleyelim. Buradaki Vite 2 Vue 3 TypeScript CSS Boilerplate'den yani başlangıç projesinden erişebilirsiniz. Doğrudan bu projeyi use this template dersiniz ya da doğrudan indirirsiniz. Klonlayabilirsiniz. Ben burada otomatikman sizin için açtım. Ama burada yaptığımız olay Vue'ya script'te ref sugar true demek. Vue CLI'da nasıl yapılıyor bilmiyorum ama burada böyle. İşte burada CSS falan var. Bunları kendim koydum. Vite'e özel bunlar. Ve burada ref sugar açtıktan sonra Vue script'te artık ref sugar'ı çok rahat kullanabiliriz. Birinci değişimimiz burada buydu. İkinci değişimimiz ise Artık define props import etmeye gerek yok. Define emit, define emits oldu. Emits. Ve artık define expose'a sahibiz ve define with defaults'a sahibiz. With defaults. Bunların hepsi global. Import etmenize gerek yok artık. Vue otomatikman bunları alıyor. Şimdi normalde bir prop tanımlarken butonumuzu görüyoruz. Burada define props diyoruz. Bakın, artık import etmeme gerek yok define props'u. Ve burada text required true type string as prop type string demişiz. Required true. Normalde bunu nasıl yazardık mesela? Böyle TypeScript için diyorum. Böyle generic'ler açardık. Ve buraya name string derdik. Biterdi. Read only name string falan falan demişler. Props.text pardon. Gördüğünüz gibi text. Ama ben diyelim text gelmediği zaman bir değer girmek istiyorum. Default değer. Burada bunu yapamıyoruz. Burası sadece tip belirleme yeri. Burası TypeScript. Bunun başına soru işareti koyup bunu undefined ya da string yapabiliyoruz. Undefined geldiği zaman kendi kontrolümüzü yapabiliyoruz ama with default sayesinde, yeni with default sayesinde biz bunu çok rahat yapabiliyoruz. O yüzden with defaults'ı nasıl yapacağız? Define props'u alıyoruz. With defaults'a koyuyoruz. Ve with defaults'un ilk parametresi define props'umuz. İkinci parametresi bir obje ve bu obje, şunu kapatalım, içinde text'i barındırıyor. Gördüğünüz gibi. Yani default'u ne olacak? Buna soru işareti vermeyi unutmayın. Vermezseniz yani default'u olmaz bunun. Çünkü zorunludur bunu vermeniz. Bunu soru işareti yaparsanız zorunda değilsiniz. Text verilmedi. O zaman ne olacak? Bu bir denemedir yaparız. Ve gördüğünüz gibi böyle olur. Home, şimdi pnpm dev diyelim. Home view'e gideyim. Home view'da v button almışım. Bakın, ref count kullanmışım burada. Alt home template lang pug mu? Pug desteği mi var acaba? Direkt kendi içinde Vite'in. Vite'in kendi içinde pug desteği var. Ne güzel. Package JSON'ımızda pug yok. Bunu düzelteyim ben. Burada alt home var. V button click text clicked count times demişiz. Ben bunu silebilirim artık. Ve default olarak da bakın bu bir denemedir yazıyor. Ve ben tabii ki de bunu koyduğum zaman clicked bilmem ne times count artı artı clicked count times diyor da bu niye yenilenmiyor? Gariplik var burada. Bakalım ne oluyor. At click. Doğru. At click'te artık bir at click çok garip. Çok garip. Çok garip. Çok garip. Niye böyle? Bakalım. Sebebi şuymuş. Bu export default olayıymış. Bunu mecburen yapmıyoruz. Export default yapmıyoruz. Ben denemiştim onu da öyle kalmış. Bakın, artık count yazıyor. 0 yazıyor. O export default bozmuş bizim olayımızı. Sakın export default yapmayın. O yüzden. Ben bunu güncelleyeceğim hatta. Şu an güncellenmemiş hali bu. İşte burada count diyorum. Clicked 5 times, save 7 times falan diyor. Sonra V button'a gidelim biraz daha.
Burada with defaults var. Artık interface ve enum üretebiliyorsunuz. Yani bir de interface'i artık props'a bağlayabiliyorsunuz. Oradan interface props deyip burada. Hatta doğrudan bunu burada üretmek yerine farklı bir script açıp buna lang ts deyip export type diye diyebilirsin. Export interface props deyip bu interface'in text string diyebilirsiniz. Ve burada da artık props'a doğrudan şuraya props verebilirsiniz ve böylece daha güzel okunur. Ama büyük ihtimal buradan alamıyor bu. Evet, buradan alıyor. Eskiden böyle değildi. Eskiden tam tersiydi ama artık interface'leri bakın burada yazabiliyoruz. Eskiden yazamıyorduk. Çok sıkıntı bir şeydi. Gördüğünüz gibi props'ları buradan verebiliyoruz ve bu bir denemedir. Gördüğünüz gibi oldu. Birincisi bu. With defaults ve define props çok iyi. Ve artık define emit, define emits oldu ve artık daha da iyi bir şey var. Daha da iyi bir emit olayı var. Şimdi define emits'te çok değişiklik yok. Eşittir emit eşittir define emits diyoruz. Ve içine bir obje veriyoruz klasik. Sonra başka ne yapabiliriz? Props.text ne yapabiliriz? Watch'tan yapabiliriz. Mesela ya text changed yapalım. Text changed bize hiçbir şey döndürmeyen bir true. Bu true da neydi? Burada normalde buraya ne yazarız? Mesela value boolean ya string olsun. Değişen string'i yukarı atsın. Burada da acaba mesela return type of value eşit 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 string deriz ki böylece acaba buradaki gelmiş değer doğrulanmış mı? Böylece emitlere koruma verebiliriz. Bunun kullanmanın güzel yolu bu. Ben genelde bu yolu kullanıyorum artık. Çünkü TypeScript yolunu yazmak birazcık daha böyle sıkıntılı gibi bence. Bu daha da kısa ve daha güzel gözüküyor, böyle true deyip geçiyorum. Bir de zaten TypeScript kullandığım için ben herhangi bir kontrol aşamam olmuyor. VS Code kendi kendine her şeyi kontrol ediyor. Umarım mikrofonum açıktır. Açık. Bunu bir de başka yolla yazmamız ise, hatta bunu böyle koyayım. Ne yapıyorduk? Emit diyorduk. Text changed diyorduk ve şuradaki parametreyi veriyorduk buraya. Selamlar diye. Klasik emit ediyorduk bunu. Başka yolumuz ise artık generic'lerle şöyle açacağız. Burada generic'leri açıyoruz, bir obje veriyoruz ve objemize bu sanki interface gibi düşünün. Bunu obje olarak düşünmeyin. Böyle parantez veriyoruz ve geriye void döndüren bir parantez veriyoruz. Yani bu bir fonksiyon geriye void döndürüyor. Ve bu fonksiyonumuzun event'i neydi? Text changed'tı. Sonra burada herhangi bir şey yazabilirsiniz buraya. Mesela value string deyip bunu yapabiliyorsunuz. Buradaki olay ne?
Böyle. Bu bir fonksiyon, geriye void döndürüyor. Gördüğünüz gibi. Artık emit deyip text changed deyip bakın burada ne diyor? Value string diyor. Yani buraya herhangi bir şey verebilirsiniz. Q, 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 Q verin. Fark etmez. Yani bu yer tutucu gibi bir şey. Buraya da selamlar yapayım. Emit'i böylece ettim. Emit ne bilmiyorsanız lütfen derslerden bakın. Olaylarımız buydu. Define expose ise kendine ait bir videoyu hak ediyor. Mesela bir component'ten ben template ref öğretmiştim biliyorsunuz. Bir component'a ref verip o verinin ismini, ref'in ismini verdiğiniz zaman bakın object HTML div element otomatikman bu elemanı bu ref'e atıyordu. Ama bir component'a ref verdiğiniz zaman öyle bir şey olmuyor. Bunu kendiniz tanımlamanız lazım. Define expose bu işe yarıyor ve şunu unutmayın, ref'ler her update'te çalışır, her güncellemede çalışır. Yani uygulamamız her güncellendiğinde herhangi bir, mesela benim bu şu clicked one times two times diyor ya, bunu her basışım uygulamayı güncelliyor. Onu nereden anlarız? On updated yerinden anlarız. Console.log updated. Bakın updated 7, 8, 9, 12, 14 diye çalışıyor. İşte bu yüzdendir ki mesela ref'ler yaparken biz her seferinde ref'leri kontrol ederiz. Ref ilk başta boş çalışır, sonra dolu olur, sonra bir daha boş çalışır gibi gibi şeyler. Ben bir tane projemde kullandım hatta. Video sonunda gösteririm nasıl kullandığımı. Define Expose'u. Anlık ya da sonraki videoyu göstereceğime gerek yok. Sonraki videoda kendi projemde, yani Bra Sözlük'te yapacağım. Bu arada Bra Sözlük kanalında Bra Sözlüğün geliştirimimin hepsini burada yayınlıyorum kendim. Canlı yayında 3 saat, 3,5 saat, 7, 7, 8 saat, 4,5 saat sürmüş bunlar ama bu canlı yayınlarda ben Bra Sözlüğün frontend'ini kodluyorum ve bunları bitirdikten sonra da bir eğitim çekeceğim sıfırdan. Burada ise benim nasıl sıfırdan kendim kodladığımı görebilirsiniz. Şimdi on updated yaptık. Ref'i gösterdim. Artık enum'ları da kullanabiliyoruz. TypeScript enum'larını bu yukarı kısımda. Nasıl mesela? Şöyle diyebiliriz. Enum position left right diyelim. Ref position diyelim buna da eşittir position nokta left diyelim şimdilik ve burada da bir tane buton açayım. Div açayım, hatta h2 açayım. Mesela burada ne yapabiliriz? If position eşit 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 position nokta left ise left'e sola dönük karakterimiz olsun. Değilse ne olsun? Karakterimiz sağa dönük olsun. Bakın position left dedim. Enum'ı kullandım doğrudan. Ben buraya geldiğim zaman bakın sola dönük karakterimiz diyor. Position right dediğim zamansa Karakterimiz sağa dönük diyor. Enum'ları artık kullanabiliyoruz. Bu çok iyi bir şey ya. Ben enum kullanmayı aşırı seviyorum. Yani enum böyle bazen obje yerine sürekli çok fazla enum yazıyorum. Bir de bunları kullanarak mesela yani kendinize özel class bile yazabilirsiniz, öyle diyeyim size. Oradan enum istersiniz mesela. Export enum dersiniz buradan. Mesela prop olarak enum istersiniz ve script olarak da buradan enum'ınızı bir de buradan export type export enum position dersiniz. Tabii ki aynı oluyor ama Vite bunu galiba göremiyor ya. Do you mean position? Bak burası template göremiyor ama burası görüyor. O çok garibime gidiyor işte. Bunun olayı bu. Enum position. Buraya alt tire position diyebiliriz. Ya da burası tam işte anlamıyorum ben burayı neden böyle. Ama buna alt tire position dersiniz. İşte öyle dersiniz artık, nasıl dersiniz bilemiyorum ama nedense bunlar birbirleriyle haberleşemiyor TypeScript olayında. O biraz garip. Mesela burada başka neler gelmiş? Artık define emit'lerimiz var. Bir de V directive'lerimiz var. Directive'leri de öğreteceğim ileride. Transition, Keep Alive, Directive. Sonra kendi pluginimizi yazmak. Sonra Global Properties, config ayarları falan filan. Hepsini öğretmeyi düşünüyorum ben Vue ile alakalı. Bildiğim her şeyi ya da bilmediğim ve öğrenmek istediğim her şeyi öğretmek istiyorum. Ve sonra JSON'da sonra nasıl JSX ile devam edeceğimizi öğreteceğim bir ara. JSX de React gibi, React.js gibi Vue yazacağız. Öyle diyeyim size. Neyse. Burada enum kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama bunun olayı biraz garip olmuş. O yüzden bu enum'ları global olarak tutmanızı size tavsiye ederim. Global olarak bir dosyada tutmanızı tavsiye ederim. Başka anlatacağım bir şey var mı? Yok. Vue'nin yenilikleri bunlar. Ha, bu arada var var. Mesela biz ne yapıyorduk? Slot dersinde biliyorsunuzdur. Slot veriyorduk bir şeye. Eğer slot bilmiyorsanız lütfen. Lütfen ana sayfamda neler varmış? Güzel şeyler varmış. Neden senden daha iyi developer'ım izlemiştim. Burada ben slot, gördüğünüz gibi slotları yapmışım. Bu yüzden yani oraya bakabilirsiniz. Şimdi ise göstereceğim bir yol var. Attributes'ları da öğretmiştim. Ama bunlara nasıl script'ten erişeceğimizi öğretmemiştim. O yüzden ileriki derste define expose'u öğreteyim. Sonraki derslerde de use attrs ile use slots öğreteyim. Çünkü onları mesela render fonksiyonunda kullanabiliyoruz. Şimdi normalde bize mesela attribute'lar veriliyor burada gördüğünüz gibi. Biz burada ne yapıyorduk? Mesela inherit attrs diye bir şey vardı. Nasıl şey kaldırıldı mesela. Buraya artık inherit attrs false diyemiyoruz. Bu kaldırıldı.
Nasıl yapacağını da göstermedi daha Vue kurucusu. Olsun. Burada gördüğünüz gibi ana bir buton elemanım var ve class diye bir attribute'um var. App Vue'da işte, bu arada koltuk sesiydi o. App Vue'da yapacağımız olay şu. Nerede App View değil, Home View'da. Butona gördüğünüz gibi bazı veriler vermişiz. Burada ben artık data tire ya da mesela placeholder selamlar yazarsam acaba bir şey oluyor mu ya burada? Bir şey olmadı karakterimiz. Ben bu placeholder attribute'una nasıl erişebilirim? Script tarafında doğrudan attribute'a nasıl erişebilirim? Çok kolay. Eskiden use context kullanırdık. Doğrudan use context'e alırdık ama deprecated. Bakın üstü çiziliyor. Deprecated çünkü. Use context'e alırdık. From const eşittir use context derdik. Hop. Use context derdik ve buradan expose alırdık, emit'i alırdık, slots'u ve atters'ı alırdık. Artık emit ve expose biliyorsunuz ki define expose'a geldi. Expose öyle bir şey. Onu da sonraki derste artık tekrar etmek istemiyorum ya. Artık use context yerine, artık use context'e ihtiyacımız bayağı azaldı. Onun yerine mesela get current instance kullanabilirsiniz. Bunu on mounted'da kullanılıyor bu genelde. Bunlar mesela kütüphane üretiyorsanız bunlar size gerekir. Mesela buradan parent component'a erişebilirsiniz. Home view'un içeriğine erişebilirsiniz mesela. Öyle diyeyim size. Bunlar kütüphane geliştirmek için. Ben de bunlara pek bilgi bilmiyorum. Şimdi ben diyelim burada attribute'lara ulaşacağım. Use attrs diyorum. Ve const attrs eşittir use attrs diyorum ve attrs nokta, bakın hiçbir şey yok. Atts'ta neymiş? Record'dur kesin. Data. Data'mız neymiş? Record key extend key of any. Herhangi bir key ve değerimiz de t'ymiş. O da t, yani herhangi bir şey. Use attrs ise mesela burada galiba belli edebiliyoruz. Placeholder string belli edemiyoruz. Placeholder string dersem. Aa, oldu. Garip. Böyle mi acaba? Yo, aslında bu bunu objeye çevirdi. Attribute'a çevirmedi. Anladım. TypeScript yine beni kandırdı. Neyse, bunu böyle yaptık. Console.log attrs dediğim zaman gelirsem burada bakın atts'ımız bir proxy'miş. Ve içinde bir target'ımızın içinde on click varmış gördüğünüz gibi. Tüm attribute'lara ulaşabiliyoruz. On click'e de erişebiliyoruz. Ve ben bunun on click'ini çalıştırabilirim aslında. Bakalım. Set timeout Attrs.onClick onClick çalıştır. Soru işareti çakalım şuraya. Neymiş bu? Şöyle yaparız buna. Void 0 ya da <laughs> attrs on click ya da void bir fonksiyon geriye void 0 döndüren fonksiyon çalışsın. Bakalım neymiş? Timeout has no signature. Buraya geliyoruz. Mesela 1,5 saniye sonra çalışsın. Buradaki hatamız neymiş? Timeout has no signature demiş. Anlamadım. Bir fonksiyon attrs.onClick ya da geriye bir fonksiyon geriye undefined döndürsün. Onu çalıştırsın. Neyse. Attrs.onClick'i çalıştırırsak bakın karakterim click to one times diyecek. Görüyor musunuz? Onun click eventini otomatikman çalıştırdı. Butonumuzun click eventini. Yani böylece attribute'lara ulaşabiliyoruz. Burada prop'lara erişemeyiz tabii. Eğer prop'larla tanımladıysanız bir attribute'u ona attrs'ten ulaşamazsınız ama class'lara falan bilmem ne hepsine ulaşabilirsiniz çok rahat. Sonra use slots. Use slots ise burada bana vereceği slot. Ben burada div text kullanmışım ama bunu şimdilik böyle kullanmayacağım. Buraya props.text yerine slot vereceğim. Default slot oluyor burası. Name default demekle aynıdır. Lütfen slots videosuna gidin eğer bilmiyorsanız. Burada app home view'da ise artık 2.text yerine artık ben bunu butonun arasına vereceğim. Ve vButton bize hata veriyor çünkü text'imiz bir prop string istiyor ama artık ben bu props'u istemiyorum. Ve gelelim. Clicked one times, clicked five times. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Değişiklik yok. Burada use attrs yerine bir de const slots eşittir use slots deyip slots'umu yazdırırsam slots, yukarıdan slots'u import ettim gördüğünüz gibi, o global değil. Slots'umuz da bir proxy'ymiş. Yani takip edilebilir bir değermiş. Target'ımızda bir default proxy'miz varmış ve kendisi bir fonksiyonmuş. Bu arada unutmayın, Vue'daki slotlar fonksiyondur. React.js'tekiler ise doğrudan JSX'tir. Doğrudan JSX'i prop olarak verir onlar. Ama bizde öyle değil. Biz mecburen bu fonksiyon veririz. Default fonksiyonumuz bir argument istiyor. Bakın içinde neler varmış. Render with context, set block bilmem ne bilmem ne. Res argument, set block training, set block tracking, DevTools, component updated bilmem neler var burada, anlamadım.
İşte burada bizim olayımız var. Default'umuz buymuş. Argümentleri varmış burada. Kali, mali, işte bilmem neler. Type error, render fn with context falan filan. Bu Vue'nun kendi hallettiği şeyler. Biz bunu bir çalıştıralım bakalım. Slots, slots.default. Default'u bir çalıştıralım. Bize geriye bir slots'da bir component döndü gördüğünüz gibi. Bakın component. Type symbol text'miş. Kendisi bir text'miş. Vue bunu bildiriyor. Scope ID data falan filan. Children clicked zero times. Bu bir component olduğu için children zero times ve kendisi bir text. V is vnode true, V is skip true falan filan. Her şey burada, prop'ları yokmuş, patch flag yokmuş. Burada bir component'ın isteyeceği tüm bilgiler var burada. Böylece component'lara ulaşabiliyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız diye bakarsak mesela buraya gelip burayı silsem acaba yine erişebilir miyim slots'a? Bakın eriştim. Burada yapabileceğiniz şey şudur. Tire tire component 2 nokta is deriz. Ve is'e de slots.default'un fonksiyondan döndürülmüş halini veririz. Çalışır mı? Component is missing. Template or render function. Component. Küçük harflerle mi illa? Component is missing. Neden böyle? Vue'dan component'ı mı almak gerekiyor? Component. Bu bir tipmiş. Hadi bakalım. Acaba Vue bize neler bekletiyor bize Vue bize? Ha bakın burada hata vermiyor. Büyük ihtimal slots default'tan dolayı olabilir. Doğrudan slots.default'u verirsek bakın click zero times. Burada fonksiyon çalıştırmadım. Ve doğrudan slots.default'a bu component'a verdim. Ve bakın her şey olduğu gibi çalışıyor. Çünkü bu bir component is olarak slots.default'u alıyor. Slots.default'ta bir fonksiyon. Is de doğrudan bu fonksiyonu çalıştırıyor galiba. Öyle anladım ben. İşte gördüğünüz gibi çalıştırıyor. Bu video bu kadar da uzun oldu biraz ama gerçekten yeni yeniliklere bir bakalım dedik ve tekrardan bir okuyayım. Define props, interface tamam, use slots tamam, with defaults tamam, playground TypeScript destekliyormuş, SFC Vue. SFC Vue'dan doğrudan gidebilirsiniz bu arada. Nerede o? sfc.vuejs.org. Doğrudan buradan Vue.js ile oynayabilirsiniz. Artık Lang TS destekliyormuş. O bayağı iyi.
Const msg 2 string. Bakın, destekliyor her şeyi. As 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 diyelim. Otomatik güncelliyor. Tabii reaktif değil burası. Buradan sfc.vue.js.org'da ulaşabilirsiniz. Ben bunu dersin dosyalarını bırakmayacağım aslında. Gerek yok. Doğrudan bu Vite Starter'ı alacağım. Buradaki config monfig var. Şurayı da bir güncelleyeyim, öyle bırakayım. Başka işte auto restore current instance after await statements in async setup. Bu bir bug. Current instance. Mesela async setup'lar var. Async setup olayı var. Script setup'larımızda await kullanabiliyoruz ama bunun için suspense denen bir component lazım mesela. Suspense'ti galiba. Suspense. Gördüğünüz gibi suspense bir component. Vnode props var. Suspense ise ileride geleceğiz. Ben de bilmiyorum daha. Yani öğreneyim bir. İşte parse only mode var. Galiba bu sadece Vue derleyip çıkartıyor. Bilmiyorum. Parse only mode büyük ihtimal tip desteklerini yapmıyor. Always expose dollar instance properties on child refs. Always expose. Child refs. Acaba şöyle mi? Child refs. Ref const dollar ref bilmem ne bilmem ne eşittir ref 2 diyelim. Ve buradaki hatamız neymiş? Slots not default. Sen buraya slash slot ol. Bu bilmem ne oldu. Acaba ben bunun buradan erişebilir miyim? Home view'daki butondan. Bakalım. Cons function, aslında benim dollar log diye bir şeyim vardı, onu yapayım. Nerede o? Burada 2 nokta ref bir fonksiyon bu. C dollar log C. Bakalım ne oluyormuş. V skip. Bakın, gördüğünüz gibi refimizde boş boş var. Hiçbir şey yok. Define expose sayesinde buraya veri atabiliyoruz. Ve sonraki dersimizde ise bu ref'ten nasıl define expose ile veri çıkartacağımızı anlatacağım. Bu video bu kadardı. Ve şurayı ben bir düzelteyim ya. Bu benim kütüphane. Şuraya bir en baş halini alalım. Zamanda yolculuk. Buradan sonra videodan çıkabilirsiniz. Burada ben sadece bunu düzeltmeler yapacağım. Bunu GitHub'a atacağım siz kullanın diye. Comp view, comp view sil. Sonra index view'u en geriye al. Zamanda yolculuk güzel ya.
Tamamdır. Şunu da silelim artık, bu kötüymüş. Millete vermeyeyim bunu. Home'u da en geriye almak yerine şöyle bırakalım. 404 view var. Bunu aldığınız zaman router'da sizin için burada path match deyip not found'da doğrudan 404 view veriyorum. İsterseniz silersiniz bunu. App view'umuz burada, CSS'imiz burada, index HTML, public. Buraya bir de robots txt ekleyelim. User agent yıldızdı galiba. Bir de ben avat şurada görmüştüm galiba. Web public robots txt, şunu verelim. Ve index HTML robots txt'ye bir meta etiketi vardı galiba onun. Robots txt meta. Meta burada işte robots txt meta nokta robots content no index. Doğrudan txt'yi verebiliyorduk galiba. Ya da neyse, bu otomatik alıyordur. İşte bu kadar, bu ders bu kadardı. Sonraki derste Define Expose'da görüşürüz. Ve bunun linkini de aşağı atacağım.